Evet, on birinci soru. Dikdörtgenler prizması şeklindeki özdeş katı cisimler dört eşit bölmelidir. Özdeş kaplara konan X, Y, Z, T sıvılarına bırakıldıklarında şekildeki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar yüzen cisimlerle alakalı öncelikle şunu hatırlayalım. Bir cismi koyduğumuz zaman eğer cisim yüzüyorsa, cisim veya askıda kalıyorsa arkadaşlar, biz burada yüzen cisimlerle ilgili yorum yapayım. Ondan sonra askıda kalanı aynı mantığı söyleyeceğim. E başka bir kuvvet yoktu. Cismin ağırlığı vardı. Yukarı kaldırma kuvveti vardı. G eşittir F K diyorduk. E, G yerine hatırlayın. M çarpı G, F K yerine V batan D sıvı G diyorduk. Küçük G'ler gitsin. M neydi? D V'ydi. Değil mi? V cisim D cisim eşittir V batan D sıvı diyorduk. Dolayısıyla cismin veya sıvının yoğunluğunun cismin yoğunluğuna fark etmez oranını yaparsak V batan V cisim şeklinde bir yorum yapıyordum arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben bunu yapmak istiyorum. Cisim aynı cisim. Cisim aynı cisimse sıvının yoğunluğunu bulmak için arkadaşlar şuradan şunu yapabilir miyim? D sıvı eşittir V cisim bölü V batan çarpı D sıvı şey D e, cisim diyebilirim. Doğru değil mi arkadaşlar? D sıvıyı buraya attım. Şurada V cisim bölü V batan D sıvı. Dolayısıyla arkadaşlar cismin yoğunluğu aynıysa cismin hacmini batanın hacmine oranlayarak sıvı yoğunlukları hakkında yorum yapabilirim. Hadi yapalım. Cismin hacmi dört. Batan hacim dört. O zaman sıvının yoğunluğu kaçmış? bir. Cismin hacmi dört. Batan hacim üç. dört bölü üç Y'nin yoğunluğu. Cismin hacmi dört. Batan hacim iki. dört bölü iki iki. Cismin hacmi dört. Batan hacim bir. dört bölü bir dört. Bakın yoğunluklarını ne yapmış oldum? Bulmuş oldum arkadaşlar. Bunu isterseniz arkadaşlar şuradaki formüldeki mantığı da öğrenmiş olabiliriz. Peki her üçünde de arkadaşlar G eşittir F K'dır bu arada değil mi? G eşittir F K, G eşittir F K, G eşittir F K, G eşittir F K. Neden? Çünkü bakın taban, tabanına değmemiş yüzen veya askıda kalan cisimler ağırlık F K kaldırma kuvveti kadardır diyorduk. Sıvılar arasında öz kütlesi en küçük olan X'tir. dört bir, evet doğru. En büyük kaldırma kuvveti T sıvısı uygular. Yanlış. Niye yanlış arkadaşlar? E, cisimlerin ağırlıkları G kadar değil miydi? E, G eşittir F K değil miydi? Buradan da arkadaşlar e, e, kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu görebiliriz. Veya şuradan da yapabiliriz. V batan D sıvı G değil mi? V batan bir. D sıvı kaç? dört. E, dört V çarpı G. Burada bakın iki çarpı iki dört V D G. üç çarpı dört bölü üç dört V D G. Buradan da aynı şeyi buluruz. Buradan da görebilirdik arkadaşlar.
Z sıvısının öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinin iki katı kadardır. Z X'in iki katıdır. Doğru. T sıvısının öz kütlesi Y'nin üç katı kadardır. T Y'nin evet üç katı kadardır. Bu da doğru. Cisim konulmadan önce sıvı seviyesi en düşük olduğu kap X sıvısının olduğu kaptır. Bakın arkadaşlar bunlar konulduklarından sonra dengeleniyor. Şöyle düşünelim. Bir cismi arkadaşlar bir sıvıya attığımız zaman yükselmesi batan hacim kadar olacaktır, değil mi? Peki bakın burada dört tane hacim batmış. Burada üç hacim batmış. Burada iki, burada bir. E, dolayısıyla buranın sıvı seviyesi çok küçükmüş ki diğerlerine göre başlangıçta, değil mi? Şöyle düşünün. Buna dördü batmış anca bu seviyeye getirmiş. Bu üçü batmış bak aynı seviyeye getirmiş. Bu bir hacim batarak aynı seviyeye getirmiş. Dolayısıyla E seçeneği de doğru olacak. Yani bulduğumuz B seçeneğimiz yanlıştır diyeceğiz. on ikinci soru. Aynı ağırlıkta olan K ve L cisimlerinden K cismi sıvıya bırakıldığında şekil birdeki gibi batıyor. K cismi sıvıdan alınıp L cisminin üzerine konularak tekrar aynı sıvıya bırakıldığında şekil ikideki gibi dengede kalıyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar aynı ağırlık olduğuna göre şöyle ağırlıklarını gösteriyorum. G, G. Peki birinci şekle bakıyorum. Kabın tabanına değmiş. Buna uygulanan bir kaldırma kuvveti vardı. O zaman buradaki hatta yüzeyin tepki kuvvetini de isterseniz N şeklinde göstereyim. Burada denklemi söyleyin. Aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetler eşittir. G eşittir F K artı N. Yani G F K'dan büyüktür. Peki burada arkadaşlar yukarı iten bir kaldırma toplam kaldırma kuvveti eşittir. Aşağı çeken kuvvetlere eşit. G artı G yani iki G. Dolayısıyla K ve L'ye toplamda uygulanan kaldırma kuvveti burada iki G'dir. Peki şekil ikide cisimler uygulanan kaldırma kuvveti yani iki G. Şekil birde uygulanan kaldırma kuvvetinin iki katı kadardır. Hayır arkadaşlar. Burada F kaldırma G'den küçüktür. Burada iki G. Yani dolayısıyla burada bir nokta sekiz falan filan deseniz, e, özür dilerim. E, G'den küçük yani sıfır nokta sekiz falan sıfır nokta dokuz diyeceğiz. G'den küçük olduğundan dolayı iki katı kadardır. Yanlış bir ifade olacak. Bir yanlış. Şekil ikide K cismi L'nin üzerinden alınıp sıvıya bırakılırsa sıvı seviyesi azalır. Sebep. Arkadaşım L cismi normal şartlar altında bakın askıda kalmış K ile L. K normalde ne yapıyordu? Batıyordu. Eğer sen K'yı buradan atıp yere attığın zaman yani tabana değdiğinde L üzerinden, e, L'nin üzerinden çekildiğinden dolayı L ne yapacaktır? Yukarı doğru çıkacaktır. Yani K üzerinde baskı yani bir ağırlık olduğu zaman askıda kalmış. Dolayısıyla bıraksa yukarı çıkacak. Yani yüzecektir. E, yüzdüğü zaman batan hacim azaldı mı? E, batan hacim azaldığı için sıvı seviyesi ne olacaktır? Eskiden L'nin kendi bütün hacmi batıyordu. O yüzden sıvı seviyesi böyleydi. E şimdi yüzmeye gittiği zaman batan hacim az da olsa dışarı çıkan bir miktar olduğu için sıvı seviyesi azalacaktır. İkinci yargım doğru.
Şekil ikide kapta meydana gelen ağırlaşma, şekil birde meydana gelen ağırlaşmanın iki katı kadardır. Buna dikkat edin. Kap bir taşırma kabı değil. Taşırma kabı olmadığı için sıvıya giren miktar G kadar, sıvıya toplam giren miktar iki G kadar, iki katı kadardır. Bu da doğru bir yargıdır. Taşırma kabı olsa yorum yapacaktım. Başka farklı bir yorum yapacaktım arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Cevabım o zaman iki ve üç, yani D seçeneğim olacaktır. Evet arkadaşlar. on üçüncü soru, ağzına kadar suyla dolu olan taşırma kabına K, L, M cisimleri sırasıyla bırakılıyor. Son durumda cisimlerin su içerisinde şekildeki gibi dengede kalmış. Cisimler atıldıkça dereceli kap içerisinde biriken suyun hacmi tabloda verilmiştir. Şimdi cisimleri attığımız zaman batan hacim kadar sıvı yer taşıyacak. Doğru değil mi? Şimdi iyi izleyin. Cümlelerime iyi dikkat edin. Batan hacim kadar sıvının yeri değişecek. Dolayısıyla batan hacim kadar sıvının yeri değişeceğine göre kaldırma kuvvetini de bu şekilde yazmıyor muyduk? Yeri değişen sıvının ağırlığı kadardır. Batan hacim çarpı D sıvı çarpı G idi. O zaman bakalım. K'yı bıraktığım zaman yirmi santimetre küp. Demek ki K'nın hacmi kaçmış? yirmi. K ile L'yi bırakmış elli. E, K yirmi ise L'de ne olacaktır? Tamamı battığı için toplamı otuz. E, K L M'yi e, yapmış altmış. Demek ki batan hacim on. Batan hacim on. Dışarıdaki hacim on. Yarı yarıya batmış çünkü. M'nin hacmi kaçtır? yirmi. Şimdi yorumlara bakalım. En büyük kaldırma kuvveti L cismine uygulanmıştır. Evet, V batan D sıvı G en fazla hacim ona bağlı. V batanı daha fazla olduğu için veya yeri değişen sıvının ağırlığı daha fazla olduğu için doğru. K cisminin hacmi L cisminin hacmine eşittir. K cisminin hacmi yirmi, L cisminin hacmi otuzdur. Hacimleri eşit değildir. O zaman yanlış olan B seçeneği olacak. K cisminin hacmi M cisminin hacmine eşittir. Evet, K M'ye eşit. İkisi de yirmidir. Dikkat edin, M'nin batan hacmi on, toplamı yirmidir. Dikkat. Öz kütlesi en büyük olan K'dır. E aynı sıvıya atılmış K, L, M. K dibe batmış, L askıda kalmış, M yüzmüş. K'nın yoğunluğu L'den ki L'nin yoğunluğu sıvıya, suya mı atmıştı? Suya. O da büyüktür arkadaşlar. M'den diyecektir. O zaman en büyük olan K'dır. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, on dördüncü soru. Ee, boş bir kap içerisinde yüz santimetre küp hacminde bir cisim bulunmaktadır. Eşit debili ve sabit, eşit ve sabit debili musluklar aynı anda açılarak kap doldurulmaya başlanmış. Musluklardan akan sıvıların öz kütlesi bir ve iki gram bölü santimetre küptür. Kap dolarken cismin dikkat batan hacminin zamanla değişim grafiği veriliyor. Musluklar yardımıyla kap tamamen doldurulduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi bakın, su ikisi eşit ve sabit debili olduğuna göre karışımın öz kütlesi, bir kere onu bulalım. Karışımın öz kütlesi neydi? D bir artı D iki bölü ikiden değil mi? Aritmetik ortalamasından bir artı iki bölü iki, üç bölü iki, bir buçuk. Bir kere karışımın öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küptür. Bir doğru yargım. Birinci yargım.
Peki batan hacme bakıyorum. beş saniyede otuz, on saniyede altmış santimetre küpe doluyor. Sonra arkadaşlar zaman geçiyor. Yani kaba hala bir ve iki gram bölü santimetre küp sıvılar akıyor. Sıvı akıyor ama batan hacminde değişiklik var mı? Yok. Yani olay şu, şuna olmuş, şu olmuş. Demek ki şu duruma geldiğinde bile benim cismimin batan hacmi altmış santimetre küp, cismin dışarıda kırk santimetre küpü var. Burası karışımın öz kütlesi bir buçuk. Çünkü habire her birinden bir ve iki geliyor. bir ve iki, bir ve iki eşit miktarda geliyor. Yani karışımın öz kütlesinde bir değişme yok. Demek ki on ile yirmi saniye arasında ne oluyor? Tam, kap tamamen dolana kadar bir buçuk gram bölü santimetre küp sıvı akıyor ve hacminin batan hacim değişmiyor. O zaman son durumda cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçüktür. Hayır. Cisim demek ki yüzüyor. Bunu anladım ben. Ağırlık kaldırma kuvvetine nedir? Eşittir. Yüzüyor veya askıda kalıyorsa başka kuvvet etki etmediği için ağırlık kaldırma kuvveti sistem dengede olduğundan ağırlık kaldırma kuvvetine eşittir. Küçüktür. Cevabı şey yargısı yanlıştır. İki yanlış. Cismin öz kütlesi bir buçuktur. Hayır, bir buçuktan küçüktür. Bakın yüzen bir cisim. E benim sıvımın öz kütlesi bir buçuk olduğuna göre cismimin öz kütlesi sıvımın öz kütlesinden küçüktür. bir buçuktan küçük olması lazım. O zaman üçüncü yargıda yanlış. O zaman cevabım ne oluyor arkadaşlar? Yalnız bir, yani A seçeneği oluyor. Evet, on beşinci soru. Taşma seviyesine kadar birbirine karışmayan dikkat iki sıvı ile dolu olan kaba dışarıdan bir cisim bırakıldığında toplama kabında sıvı birikiyor. Sıvılardan birinin öz kütlesi diğerinin iki katı. Yani buna iki D, çünkü yoğun olan daha dipte olacak. Buna D diyorum. Toplama kabında biriken sıvının ağırlığı iki F. Şuradaki ağırlık iki F. Olduğuna göre cismi etki eden kaldırma kuvveti ağırlığı ve taşırma kabında meydana gelen ağırlaşma kaç F kadardır demiş. Arkadaşlar dikkat edin. Tam ortasından yarı yarı hacimde gitmiş. Dolayısıyla şu toplama kabında batan hacim kadar sıvı taşacak. Yani iki V hacminde sıvı taşacak. Peki iki V hacminde hangi sıvıdan taşacak? D sıvı taşacak. D eşittir M bölü V'den. Kütle arkadaşlar M eşittir D V miydi? E, M ile G'yi çarparsak zaten ağırlığı bulacağız değil mi? M G'yi. O zaman iki F ne ile arkadaşlar orantılı? iki V çarpı D çarpı G diyeceğiz. Doğru mu? Şurası M kütlesi, taşan sıvının kütlesi çarpı G. Var mı bir sıkıntı burada? Yok. Peki gelelim buna etki eden kaldırma kuvvetine. Kaldırma kuvveti arkadaşlar karışmayan sıvılarda D çarpı V G artı iki D çarpı hacim, batan hacim V çarpı G. Yani D yoğunluğuna V kadar batmış, iki D yoğunluğuna V kadar batmış. Topluyoruz. V D G, iki D V G, üç D V G, üç D V G. Peki cismin ağırlığı arkadaşlar G dersek aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetlere eşit. Bu cisim karışmayan sıvılarda dengede olduğuna göre ağırlığına eşittir. Ağırlık da o zaman üç D V G olur. İsterseniz cismin yoğunluğunu bularak da yapabilirsiniz. Gerek yok. E peki arkadaşlar iki D V G'ye iki F dediğine göre üç D V G'ye üç F, üç F diyeceğiz. Doğru mu? O zaman kaldırma kuvveti üç F kadar. Cismin ağırlığı üç F kadar arkadaşlar. Peki kaptaki ağırlaşma diyor ne kadar olur? Arkadaşım ben ağırlık kadar attım. Yani üç F kadar kaba attım. iki F kadar sıvı taştı. E, kapta o zaman F kadar bir ağırlaşma olacaktır. Yani cevabım C seçeneği olacaktır arkadaşlar.